Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Evet, başlıyoruz.
Bugün sizinle e, takvim olmadan nasıl günleri sayarız onu, onu bulacağız.
Bunu ben de bilmiyorum, evet.
Ben biliyorum.
Hadi o zaman Nil'i dinliyoruz.
Bu bir takvim.
Ama beni tanıtmadı. Kanalın misafirim ben.
Tamam. E,
Şule.
e,
Anne. Ben Nil'in annesinin iş arkadaşıyım. Adım Şuşu.
şu şu değil, şule.
Evet, Şule.
Tamam, bu bir takvim, tamam mı?
Tamam.
Şöyle günleri de yapalım.
Evet.
Tamam. Bunlar günler. Ama şu an bu yok. Biz takvim olmadan, biz takvim olmadan diyoruz.
Nasıl yapacağız? Yani?
İpucu versem biraz.
Evet.
Ya onu işleyeceğiz işte.
Hadi ipucu ver.
Bakın şimdi. Böyle bir kağıt alın. Takvim gibi bir şey olabilir.
Kullanırsın belki.
Bir dakika.
Ben hemen destek olayım arkadaşıma.
Müdahale et.
Yani
Ben kameramanım şu an, müdahale edemiyorum.
Yok, ben biraz durayım. Teknik ekip geldi.
Teknik.
Ay, kamera, kamera önüne geçti teknik ekip.
dur dur. Oraya değil, biraz şöyle. Dikkat et ayağına.
Tamam.
Tamam. Şimdi
Hadi o zaman devam.
Hmm.
Oturuyorum yerime.
bu bir kağıt.
Teşekkürler teknik ekip.
Biraz takvim gibi yapacağız ama yine de e, takvim olmayacak.
Yani yeni bir takvim üreteceğiz kendimize göre.
Olabilir. Bakın. Buraya sayılar yazmak yerine bir, iki, üç, bir, iki, üç yazmak yerine noktalar koyacağız.
Bu muydu?
Neden söyleyeyim mi? Çünkü bir, iki, üç ya takviminiz yoksa o zaman sayıları yazmakla zamanınızı boşuna harcamayın işte. Onun için
Hı hı.
Çok
böyle
Nokta koy
haklı.
noktalar yapabilirsiniz.
geç.
Evet, çok haklı.
Basit düşün.
Biraz kabartmalı yaparsak görme engelliler de aslında bunu okuyabilir. Sayı yazmakla uğraşma diyor. Nokta koy geç. Bu kadar basit.
Peki her sayı için o kadar mı nokta koyacağız?
Evet.
Mesela bugün yirmi Haziran, yirmi tane nokta mı koyacağım o zaman?
Hayır, bak şöyle.
Hı.
Haziran'da e, kaç gün oluyor? Haziran kaç gün oluyor?
Haziran kaç çekiyor? otuz.
İşte buraya otuz tane nokta koyacaksın.
Ha.
Üzerlerine de gün geçtikçe böyle tik tik atarak günlere hesaplayabileceğiz, değil mi?
Evet.
Nil arkadaşımı ben bu taktiğinden dolayı tebrik ediyorum.
Şimdi
Peki ben otuz bir Aralık iki bin yirmi beş olduğunu üç yüz altmış beş tane sayarak mı anlayacağım?
ya kağıdınız yoksa
Artık o da sana kalmış. <laughs> Kaç tane koyarsan.
ya kağıdımız yoksa evimizde
Elimizi çürütme.
Sabote etmek için her şeyi yapıyor.
ya kağıdımız yoksa evimizde kağıt ya da karton bittiyse nereye yazacağız?
Duvara.
Nasıl sileceğiz o zaman?
Duvara yazı yazılmaz. Evet.
Boyarım.
Elime yazarım.
Boyarım.
He?
Elime yazarım.
Kanına karışır ya, babam hep diyor.
Aa, o zaman ne yapacağız?
Ya işte ben de onu yap diyorum. Bakın şimdi. Böyle bir tahta var. Tahtaya yazarsınız. Ben şimdi e, buraya bir tane fotoğraf çizeceğim, tamam mı? Kalp çizeyim. Hani takvimlerin fotoğrafı olur ya.
Evet.
İşte bu fotoğraf olsun. Tamam, şimdi buraya da bir tane de kalp çizeceğim. Şimdi böyle bu fotoğrafı, tamam mı? Buraya noktalar.
Evet. Kaç tane oldu? On dört. Hmm.
Ay gözlerim çok. Beni çekiyor. El salla bakayım şunu.
Arkadaşım hep çok haklı. Uygulanan taktikler mükemmel. Abone olmadan lütfen. Beğenin.
Tamam, buraya otuz tane e, şey çizdik.
Evet.
Diyelim takviminiz yok. Onu dedik zaten.
Evet.
E, takvim yapacaksınız. E, buraya Haziran, Haziran'ı yazmayı unuttunuz. Altına yazabilirsiniz.
Ama tabii günler karışacak. Bunun için buraya böyle bir şey çizeceksiniz.
Hmm.
Bu da çok mantıklı.
Haziran'ı nasıl ayıracak? Şekille mi yani?
Evet, hepsine ayrı bir şekil vereceğiz.
Hmm.
Kendimize uygun, değil mi?
Hayır. Bunları böyle e, bir kare için alabilirsiniz.
Hmm.
Tamam.
Yani isterseniz bir önceki yöntemi de kullanabilirsiniz. Ama bunlar çok benzer şekiller yani.
Hı hı.
Peki.
Bitti mi?
Hı hı.
O zaman son sözünüzü söyleyin, kapatıyorum.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Kanalımıza <laughs> abone olmayı unutmayın.
Kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ederim.
Abone olmayı unutmayın.
Beğenin.
Like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.